Oğlum gördüklerim gerçek mi lan? Dışarıdayız be.
Gerçek Kürşat, gerçek. Dibine kadar gerçek. Çok özlemişim mahalleyi be.
Vallahi ben de özlemişim.
Ya niye yürüyoruz ki? Arabayla gitseydik keşke.
Ya kızım bırak şöyle ayağımızın tozuyla bir dolaşalım.
Ya bana hele bir gel.
Oğlum dur çekiştirme, hayırdır ne olur?
Ya sen çeyiz görmeye gelen kızı düğüne niye çağırmıyorsun ki?
Yok, onun için iyi değil diyorlar.
Nasıl iyi değil? Ha benim gibi kötü biri mi?
Yok öyle kötü değil. Bak benimle maytap geçme. Yani şu sahildeki yerleri var ya, burada çalışıyormuş. Dansözmüş.
Dansöz mü?
Hı.
Bizim bildiğimiz dansöz gibi dansöz yani.
Ha öylesine. Böyle böyle kıvırtıyormuş.
Ya baba, benim aklım bana düşman. Bak hastamız vardır. Hadi düğün neyse, bu davul zurna doğru mu?
Hastamız var oğlum ama gelin dediğin de evden çalgısız çıkmaz ki.
He, doğru diyorsun. Lavin'in de inşallah hastaneden çıkacak, iyileşecek. Okuyacak, büyüyecek, kocaman bir adam olacak. Ben de Allah'ın izniyle ona kızıma yakışır, çok güzel bir düğün yapacağım.
İnşallah oğlum, inşallah.
İsmail amca.
He.
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
He, oğlum biliyorsun hava erken kararıyor. Biraz buralara ampul mampul takmak lazım. Birkaç tane masa, sandalye falan gerekli. Böyle bir ortalığı açmak lazım ya.
Tamam, ben çayımı içeyim hallederim onları.
He, sağ ol.
Oğlum, böyle masa sandalye diye masrafı çoğaltıyorsun. Onları konu komşudan toplardık ha.
Ya babam, endişe etme. Kızımı bir kere evlendiriyorum. Bak Vasıf peşin peşin para da verdi.
Ne parası bu İsmail?
Yapacağımız işlerin parası.
Ana hazır mısın?
Hazırım kızım. Hazırım. Güzel kızım benim. Canım yavrum.
Lavine mi ördün?
He. Hastanede masal okumuşlar. Ondan istedi, kırmızı olsun dedi. Heves etmiş işte.
Ne güzel olmuş.
Hı. Lavin de bir iyileşse. Bir iyileşse.
Ver oğlum ver.
Buyur abi. otuz tane sandalye tamamdır abi.
Eyvallah.
Hadi kolay gelsin, iyi günler, hayırlı işler.
Sağ ol. Altı masa, otuz sandalye. Altı masa daha, yirmi iki sandalye daha bulduk mu tamamdır bu iş.
Maşallah. Bak eskisinden de cabbar oldu benim oğlum.
Ama ben onun eski halini özlüyorum Kudret abla.
Özletmem ben sana. Ben hemen salağa bağlarım yeri gelince.
Salak mıydın sen oğlum? Tövbe estağfurullah. Sadece o uğursuz düğün gecesine geldiyse başına artık hatırlamıyordun.
Dede, anam diyor ki sen o gece kıyıdaymışsın, görmüşsün.
Ya benim gördüğüm işte sandalın tepesinde iki sıpa itişip kakışmanız.
O ikisinin itişip kakışması mı seni fenalaştırdı amca?
Ya gece vakti ne göreyim ki ne fenalaşayım.
Benim bundan niye haberim yok?
E, Malik yok muydu yanında, ona sorsana.
Ya oğlum benim aklım geldi, seninki gitti ha. O sarı çıyana ne soracaksın?
Aferin benim oğluma. Bak sarı çıyan olduğunu unutmamışsın. Hele benim şirinime yaptıklarından sonra terbiyesiz, haysiyetsiz. Sen git kendi bacını kendi ellerinle götür bak tövbe tövbe.
Yeter Kudret, yeter.
Hayat. Merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Biz Lavin'e gidiyoruz. Oradan da Hayat'ı doktora göstereceğiz.
He.
Kız Hayat, hazır hastaneye gitmişken doğru da öyle gel kız.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Tövbe ya.
Ben götüreyim mi sizi?
Yok, zahmet olmasın size.
Yani sen de bu ailenin özel şoförü oldun Hasan oğlum.
Bırak ana biraz işe yarasın ya.
Hasan oğlum hazır gitmişken Şirin'e de alın. İşi çıkmış okulda. Hani genç kız, güzel kız sokakta artık tek başına yürümesinden bile korkar oldum İsmail.
Tabii tabii. tabii.
Yok, Biz gideriz.
Bakırcı ailesi yardıma ihtiyaç vardır.
Ay Siray.
Vay! Vay!
Baba!
Oğlum! Ay, ay. Ya oğlum neden söylemiyorsun gelecek günüm?
Sürpriz yapalım dedik İsmail amca.
Ah! Ay sürprize bak ya Rabbi.